Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeyiz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla kulübümüz özel bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Programımızda detayları sizlere aktaracağız.
Değerli yönetim kurulu üyelerim, Galatasaray'ımızın değerli üyeleri ve basınımız, hepiniz Kemerburgaz Metin Oktay tesislerine hoş geldiniz. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı, tam yüz altı yıl önce bugün Türk milletinin tarih sahnesinde yeniden bağımsız ve kararlı bir şekilde çıktığı gündü. Mustafa Kemal Atatürk'ün Bandırma vapuruyla Samsun'a çıkarak başlattığı bağımsızlık mücadelesi yeni bir devletin de doğuşunun ilk adımıydı. İşte bu özel günde futbol takımımızın yeni evi Kemerburgaz'da hep birlikteyiz. Yönetimiyle, teknik kadrosuyla, oyuncusuyla, üyeleriyle, taraftarıyla bizler çok büyük bir aileyiz. Yine bu on dokuz Mayıs'ta, bu özel günde yirmi beşinci şampiyonluğumuzu ve beşinci yıldızımızı kutluyoruz. Ve ben şimdi bu başarının en önemli mimarlarından biri olan Başkanımız Sayın Dursun Aydın Özbey'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Değerli Galatasaraylılar, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, özellikle sevgili çocuklar, hepiniz Kemerburgaz Metin Oktay tesislerimize hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki olayı, hatta üç olayı beraber kutluyoruz. Öncelikle on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor, Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız hepimiz için kutlu olsun. Bütün Türkiye'nin bayramını kutluyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ün, Ulu Önderimizin dediği gibi o on dokuz Mayıs'ı doğum günü olarak kabul etmişti. Türkiye Cumhuriyeti'nin doğması için, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu için ilk adımı da on dokuz Mayıs tarihinde atmıştı. Dolayısıyla bugün çok önemli bir gün ve bugüne Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğu ve beşinci yıldızı da denk geldi.
Ayrıca bugün bu tesisimizi sizlere tanıtmak, sizlerle burada buluşmak istedik. Bu güzel iki olayı da buna denk gelmesi de çok önemliydi. Değerli Galatasaraylılar, tesisimiz yaklaşık bir, bir buçuk aydır hizmet veriyor. Hizmetin özellikle sahaların ve buradaki konaklamanın, diğer fasilitelerin takımımıza güç kattığını hep beraber gördük. Oyuncularımızın performansı buraya geldikten sonra son derece üst seviyeye çıktı ve, ve başarıyı da beraberinde getirdi. Bildiğiniz gibi çok çetin bir sezonu geride bıraktık. Büyük zorluklarla kazandığımız bir şampiyonluk. Ben bildiğimden beri kazandığımız en önemli şampiyonluk olduğunu düşünüyorum. Birçok cephede uğraşmak, birçok cephede başarı kazanmak zorundaydık. Sadece yeşil sahalarda değil ama onun dışında da bayağı uğraşımız oldu. Ve bu şampiyonluğun oluşmasında en büyük etken tabii ki teknik hedef, teknik heyetimiz, sporcularımız, bize büyük destek veren taraftarımız, genel kurul üyelerimiz, özellikle yönetim kuruluna destek veren ve bizi cesaretlendiren genel kuruluma da buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Ve kuvvetli bir alkışı camiamız için istiyorum. Bu güzel günde hepiniz tekrar hoş geldiniz. Hepinize saygılarımı sunuyorum değerli Azizim.
Gerçekten tüm Türkiye'nin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük bir zaferin başlangıcı olarak Samsun'a çıktığı bu güzel günü tüm ülke coşkuyla kutluyor. Biz de bugün çifte bayram yapıyoruz. Kazandığımız yirmi beşinci şampiyonluğumuz, beşinci yıldızımızın on sekiz Mayıs'a denk gelmesi, ertesi günü böyle güzel bir etkinlikte Galatasaray'ın tüm üyeleriyle Kemerburgaz'daki yeni yuvamızda bir araya gelmekten son derece mutluyuz. Galatasaray'da yüzler gülüyor. Birlik, beraberlik içerisinde bu mutluluğu tüm ülkeye yaymak istiyoruz. Anamızın ak sütü gibi helal bir şampiyonluk kazandık ve bu şampiyonluğu Türkiye'nin her yerinde doyasıya kutlayacağız. Bundan tüm Galatasaraylılar gururla e, hareket edip bu kutlamaları yapabilir. Çünkü çok yoğun, zor bir sezon yaşadık. Çok zor bir şampiyonluk oldu. Ama oyuncularımız, hocamız büyük bir mücadele sergilediler ve mutlu sona ulaştılar. Hepimizi çok mutlu ettiler.
Çifte bayram kutluyoruz. Geçtiğimiz hafta önce zaten Türkiye Kupası. Ardından yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldız. Bugün de işte on dokuz Mayıs'ın eşliğinde çok keyifli bir gün geçiriyoruz. Ee, bu terası gören herkes zaten burada bir bir araya gelmeliyiz demişti. Hem herkes Ev sahibi burada. Yani bütün üyeler zaten tesisin sahibi. Onların bir an önce görüp deneyimlemesini çok istiyordu Sayın Başkanımız. Dolayısıyla bütün amaçlarımızı bir arada kutladığımız bir gündeyiz. Herkese keyifli bir gün diliyoruz. on dokuz Mayıs tekrar kutlu olsun.
Ee, öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Ee, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda, e, onun izin, izinde e, her zaman yürümeye devam edeceğiz. E, ayrıca bugün bizim kulübümüz için de çok özel bir gün. E, yirmi beşinci şampiyonluğumuzla gerçek beşinci yıldızı e, taktık. Bugün de zaten hemen stora koşup beş yıldızlı tişörtümü aldım. E, ayrıca bugün burada çok güzel e, bir organizasyon da var. E, gerçekten kulübümüze yakışan bir organizasyon. Tesislerimiz de harika. Daha önce de gelmiştik. E, ama açıkçası açıldığından beri ben ilk defa gel- gelip görüyorum. Böyle canlı canlı e, halini görmek de insanı çok duygulandırıyor. E, umuyorum ki e, artık biliyorsunuz dün kutladık, yirmi altıncı şampiyonluk diyoruz.
Hedef yirmi altı.
<laughs> Şimdi hedef yirmi altı. E, tabii ki şaka bir yana e, hakikaten e, üç senedir üst üste şampiyon oluyoruz ve e, çok ciddi bir ezici üstünlükle e, oynandı maçlarımız. E, çok keyifli. E, umuyorum ki her senemiz böyle olsun.
Evet, bugün çok önemli bir gün, on dokuz Mayıs. Hem bu vesileyle hem de yeni tesislerimizi ve şampiyonluğumuzu bir arada, hepsini bir arada kutluyoruz. Bugün bir çifte bayram yaşıyoruz. Onun için tüm Galatasaray'la birlikte hep beraber camia olarak buradayız. Çok keyifli bir gün. Tekrardan tüm Galatasaraylıların hem öncelikle şampiyonluğu ve on dokuz Mayıs bayramı kutluyorum.
Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. E, bu güzel günde, bu güzel e, camia ile beraber olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Her zamanki gibi her sene Mayıslar bizim olduğu gibi şampiyonluğumuzu kutluyoruz. Ve bu güzel günle beraber çocuklarımızla, e, bütün camiamızla beraber gerçekten çok mutluyuz. Umuyorum önümüzdeki yıllarda da bu güzel birlik beraberliğimiz devam eder. Beşinci yıldızımızı taktık. Bütün camia olarak herkesi tebrik ediyorum. E, gururumuz sonuna kadar devam edecek. Çok teşekkür ediyoruz. E, başkanımıza da yönetimimize de bu davetleri için. E, umarım her şey yolunda gider önümüzdeki yıllarda da.
Sen de hoş geldin. Şampiyonluk tişörtleri de giyinmiş. Neler hissediyorsun? Bugün buradasın.
Evet, çok mutluyuz beşinci yıldızı taktığımız için. Tüm camiamız olarak çok sevindik. E, Türkiye'nin ilk ve tek beş beşinci yıldızı takan kulüp olduğumuz için çok mutluyuz.
Sen de hoş geldin. Neler hissediyorsun? Tişörtü giymişsin.
İyi hisset.
Mutlu musun?
Evet.
Teşekkürler.
Şimdi öncelikle bu arada Hakan Bey'in doğum günü bugün. Doğum günü kutluyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, harika bir gün. Çok mutluyuz, çok keyifliyiz. Müthiş bir akşam yaşadık. Bize bunu yaşatan kulübümüze, başkanımıza, yönetimimize, sporcularımıza, Okan hocamıza, teminatımıza daha doğrusu, ee, tüm emekçilerimize, sizlere, teknik heyetimize, idari kadrolarımıza, burada emek veren, çalışan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Bize bu mutluluğu yaşattıkları için acayip keyifli, güzel bir gün geçirdik. Hepimizin sesi zaten kısılmış durumda fark ettiyseniz. Ee, en kötü günümüz böyle olsun diyorum. Gençlik ve Spor Bayramı'nı da kutluyorum. Harika bir gün olsun diyelim.
Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Hem tüm camiamıza hem de tüm milletimize. Ee, böyle anlamlı ve güzel bir günde tüm üyelerimizle beraber, camiamızın tüm tanıdığımız insanlarıyla beraber hem şampiyonluğumuzu kutluyoruz hem on dokuz Mayıs'ı kutluyoruz. Ee, ön-, her şeyden önce şampiyonluğumuzun Galatasaray camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Bu şampiyonlukta çok emeği geçen insan var ama başta Sayın Başkanımız Dursun Özbek ve yönetim kuruluna, sonra Okan hocamıza, oyuncularımıza ve tüm futboldan sorumlu yönetim kurulu üyelerimize hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler de mağazacılık olarak elimizden geldiği kadar beş yıldızlı ürünlerle hemen dün akşam itibariyle hızlı bir reaksiyon gösterdik. Şu ana kadar taraftarımız müthiş bir teveccüh gösterdi. İnanılmaz bir rekor sayıda bir satış söz konusu. Bunun detaylarını daha sonra ileteceğiz zaten ama, e, tüm Türkiye'de şu anda, e, ciddi çeşit ürünle, e, satıştayız. Galatasaray taraftarını mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize. Bence Galatasaray taraftarı her şeyin en iyisine layık. Biz de bunun için çalışıyoruz. Bir kez daha Galatasaray camiasına, taraftarımıza hem şampiyonluğumuzun hayırlı olmasını diliyorum, hem de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyorum bir kez daha.
Bir kere e, atamıza çok teşekkür ederiz. E, böyle bayram bize armağan ettiği için. E, aynı zamanda bizim de önemli günümüz bin dokuz yüz beş oluyor. O yüzden çifte bayram her zaman. E bir de bunu şimdi yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldızla taçlandırdık. Daha ne isteyebilir ki Galatasaraylılar?
Ee, öncelikle ben de on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı, Atatürk'ü anma bayramını kutluyorum. Hepimize armağan olsun. Cumhuriyet hepimize armağan olmaya devam etsin. E, tabii ki çok mutluyuz. Galatasaray şampiyon oldu. beşinci yıldızını taktı. yirmi beşinci şampiyonluğu. E, çok da güzel bir sene geçirdik. E, çok gurur verici maçlarımız, oyunlarımız oldu. Emeği geçen herkesi çok tebrik etmek istiyoruz. Bize bugünleri yaşatan, bu tesisleri armağan eden tüm yöneticilerimize de minnetlerimizi sunuyoruz.
Tebrik ediyorum ben. Sağ ol.
Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde kulübümüzün düzenlemiş olduğu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'na ilişkin etkinlikten detayları sizlere aktardık. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.